Merhaba arkadaşlar. Yine bir dersimizle birlikteyiz. Bugünkü konumuz çevre uzunluğu. Bir geometrik şeklin kenar uzunluklarının toplamına çevre uzunluğu deriz. Yani mesela e, dikdörtgen şeklindeki bir resmin etrafına çerçeve yapacaksak şuradaki kenar uzunluklarının toplamı kadar çıtaya ihtiyacımız var. Bu çıtanın uzunluğunu bulmak istiyorsak bakın eni ile boyunu toplayıp iki ile çarparsak dikdörtgenin çevresine ulaşırız arkadaşlar. Üçgenin çevresinde ise eğer eşkenar üçgense bir kenarıyla üçü çarpmamız yeterlidir. İkizkenar üçgense üç kenarın uzunluklarını toplarız. Çeşit kenarsa gene. Paralel kenarsa bakın gene şu yan kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarparsak çevresine ulaşırız. Karede bir kenarın uzunluğuyla dördü çarpmamız yeterlidir. Eşkenar dörtgende de bir kenar uzunluğuyla dört kenarı da aynı olduğu için dört ile çarpmamız yeterlidir. Yamukta da gene dört tane kenar uzunluğunu toplamamız gerekir. Örnekler yapalım. Aşağıda verilen üçgenlerin çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Bakın bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen on artı on artı on iki. Yani on artı on iki artı on toplam otuz iki. B şıkkında bu bir dik üçgen. Çeşitkenar dik üçgen. üç, dört, beş bunları toplarsak on iki santimetre olur çevresi. Bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende on yedi artı on yedi artı on yedi demeye gerek yok. on yedi kere üç elli bir santim buluruz çevre uzunluğunu. iki. Aşağıda verilen paralel kenarların çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Bakın şu dört ile üçü toplarsak dört artı üç yedi. iki kere yedi on dört olacaktır çevresi. Burada da gene bakın on artı altı on altı. on altı ile ikiyi çarparsak otuz iki. Burada da gene on beş, on iki daha yirmi yedi. iki ile çarparsak iki kere yirmi yedi elli dört. üç. Aşağıda verilen dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Bakın gene eni ile boyunu topla iki ile çarp. Yani on artı on iki yirmi iki. yirmi iki çarpı iki kırk dört. Burada da dokuz artı yirmi bir otuz. otuz çarpı iki altmış. C şıkkında on altı artı yedi yirmi üç. yirmi üç çarpı iki kırk altı. dört. Aşağıda verilen eşkenar dörtgenlerin, bakın eşkenar dörtgenin bütün kenarları eş. Kaç tane kenarı var? bir, iki, üç, dört tane kenar var. dört kere on iki kırk sekiz. Burada dört çarpı on sekiz yetmiş iki. Burada dört çarpı yirmi yedi yüz sekiz.
Soru beş. Aşağıda verilen karelerin çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Karenin de gene bütün kenarları aynı. dört kere otuz üç yüz otuz iki. dört kere kırk dört yüz yetmiş altı. dört kere yirmi dokuz yüz on altı. Soru altı. Aşağıda verilen yamukların çevre uzunluklarını. Yamuklarında ortak kolay bir özellik yok. dört kenarında toplayacaksın. Yani on, on iki, on üç ve yirmi dokuzu toplarsan altmış dört. B şıkkında yedi, dokuz, yirmi beş ve yirmi biri toplarsan altmış iki. C şıkkında bakın bu bir ikizkenar yamuk. on artı on artı dört artı altıdan toplam kırk. yedi. Aşağıda verilen çokgenlerin çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Bakın yirmi iki artı on iki artı on artı altı toplam elli. Burada da bir beşgen var bakın arkadaşlar. yirmi, on üç, on iki, on beş ve on dördü toplarsak toplam yetmiş dört santimetre olacaktır. Aşağıda noktalı kağıtta verilen geometrik şekillerin çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Bakın iki nokta arasını iki santim olarak gösteriyor. O zaman bakın iki, dört, altı, sekiz. Şurası sekiz olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Şurası da yirmi dört. sekiz, yirmi dört daha otuz iki. otuz iki çarpı iki altmış dört oluyor. Burası iki, dört, altı. altı kere dört yirmi dört. C şıkkında şurası sekiz. Şurası da iki, dört, on iki. sekiz artı on iki yirmi. yirmi çarpı iki kırk olması lazım ama bir daha bakalım. iki, dört, beş. Evet şurası onmuş pardon. Şurası on. Şurası on iki, yirmi iki doğru. Evet. Buraya baktığımızda iki, dört, altı yani şurası on iki. iki, dört, on iki. on iki kere dört kırk sekiz. Kare çünkü. Burada bakın burası dört. Burası iki, dört, on iki. on altı ile ikiyi çarparsak otuz iki. Burada iki, dört, beş yani şurası on. E şurası da iki, dört, on. dört kere on kırk. Burada şurası sekiz. iki, dört, altı, yedi. Şurası da on dört. yirmi iki çarpı ikiden kırk dört olacaktır çevresi. dokuz. Aşağıdaki izometrik kağıtta verilen geometrik şekillerin çevre uzunluklarını bulunuz diyor. Bakın birbirine yakın iki nokta arası uzaklığı üç santimmiş. üç, altı, dokuz, on iki. Şurası on iki. Aynı şekilde burası da on iki. üç kere on iki otuz altı. Burası bir, iki, üç, dört, on iki şurası. bir, iki, üç, dört. Burası da on iki. on iki kere dört kırk sekiz.
Burada bakın arkadaşlar şurası dokuz. Şurası on iki. Şurası gene dokuz. Şurası iki, dört, altı, yedi, yirmi bir. otuz, elli bir oluyor çevresi. elli bir oluyor. Burada iki, dört, beş, yani şurası on beşmiş. Şuralarda on beş herhalde. kırk beş. iki, dört, iki, dört, altı, dört, altı daha on, yirmi, yirmi çarpı üç. yirmi çarpı üçten şuranın çevresi de altmış oluyor. E şıkkında sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı çarpı üç kırk sekiz olmuş oluyor. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar.